Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, ya salatu ve. Meded ya meşayih destur ve la şallah fazla sen şah Muhammed ekber meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemii. Hayruhu ve şerruhu min Allah Teala diyoruz devamlı. Bu hayrı da şerri de Allah Azze ve Celle'den biliriz ama söyleriz de lisanla daha fazla insan söylüyor. Hem Müslümanların hepsi söyler tabi de e, tarikat ehli onu daha çok bilmesi lazım. Onun manasını bilmesi lazım ki e, onu bilince e, hem her şeyi Allah'a e, tevekkül etmiş ol, olur, hem e, kendi de daha imanı kuvvetli, kuvvetlenmiş olur. Daha da o iman kuvvetlenince insan kuvvetlenir, manevi olarak kuvvetlenir, dünyevi olarak da rahat eder. Bu ne gibi şeydir? Bu tarikat ehli meşayihlerin dedikleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gene sana bir insan sana met ederse ona itibar etme diyor. Hatta Peygamber Efendimiz onun yüzüne toprak at diyor. Sen met eden insanı ki senin nefsin büyümesin, nefsin kabarmasın diyor. Ee, şeyler, meşayihler de diyor seni zemmedenle, yani sana kötü söyleyenle sana iyi söyleyeni aynı tutarsan o vakit e, bu müritlik mertebesine yükselmiş olursun. Şimdi hepsimiz mürit diye geçinirler insan ama yani mürit olarak hakiki manada kolay değildir olmak. Biri seni met ederse o çok sevinir. En ufak bir e, sana kötü değil de bir şey e, arkadaş sen bu şeyi şöyle yaptın, bu böyle değildir, böyledir dersen kıyamet kopar.
Hiç kabul etmez. Kabul etmez. Bunu ben nasıl, ben iyisini bilirim, ben her şeyi bilirim. Bu adam nasıl bir şey yapar, ona darılır, kızar, hiç şey yapmaz. Halbuki tarikatta onu hiç e, üzülmemen lazım. Sana methedince sevinirsen o da e, iyi değil. O da aynı şekildedir. Yani bu tarikatın adabı Peygamber Efendimizin usuludur. Onları nefsine e, methedip nefsini, nefsin için sevinip nefsin için darılman iyi değil. Ama insanlar e, gitgide daha fazla bu meseleleri e, kendilerine ehemmiyet veriyorlar. Hiç o şeyler de e, akıllarına gelmiyor ki bu böyle olması lazım. E, kızmamak lazım, darılmamak lazım, sevinmemek lazım sana methedene. Methederse bizim bizim bu bize şey değil yani bizim elimizden gelmedi. Allah lütfettiyse iyi. Ama bizim kendi marifetimizden olmuyor bu şeyler demek lazım. Bu mühim şeydir çünkü dediğimiz gibi bütün şimdi insanlar öyle bir kalıba konulmuş ki her dakika onu methedeceksin, hem her dakika ona tamam diyeceksin. Hiçbir şeyini e, tenkit etmeyeceksin, hiçbirisini bir şeyine olmadı demeyeceksin, yanlış yaptın demeyeceksin. Bu zamanın insanları, eski insanlar kabul ederdi, şey yapardı. Ama şimdiki nefisler acayip daha azgın olmuş, daha kötü olmuş. Onun için buna dikkat etmek lazım. En azından ihvan olan insanlar bunu yaparsa daha da rahat eder. Her şeye kızmaz, her şeye öfkelenmez, her şeye darılmaz. Darılınca kendine zarar veriyor. Sevinince de e, haksız olarak sevinmiş oluyor. Onun için her şey hayrı da şerri de Allah'tan bilip de ona e, Onu anlarsa bu dediklerimiz ona kolay gelir. Allah hakkı görenlerden eğip ona tabi olalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Okunan Kur'an hatimleri var, sureler var, tesbihatlar var, dualar var. Onlara hepsini Allah Azze ve Celle izniyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhlarını için hediye ettik. Cümlemizin geçmişler ruhları için, husus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri Hacı Ara Sultan, cümle okuyanların da ne gibi hayır maksatları varsa onların da hasıl olsun. Bu dünyanın şerlerinden muhafaza olsun. Hayırlarının gelmesi, şerlerinin def olması için vefat eden, o geçen haftada vefat eden bizim ihvanımızın babası hem Şeyh Ali Efendi var, Mahmud Efendi var. Vefat eden bu günlerde epeyce insanlar rahmetlik oldu. Hepsine Allah rahmet eylesin, okuduklarımız onlara da vasıl olsun inşallah. Cümle bütün Müslümanlar dünya ahiret için, selamet için, ahiretimizin selameti için, dünyamızın da selameti için ne gibi şerler varsa def olsun inşallah. Hayırlar gelsin. Bu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü hürmeti için La Teala'l Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena ve bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûlâ seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.